Herkese merhaba. Ahmet Tokyay'ın Defteri'nin bu program konuğu Oğulcan Berk. Kendisi benim 2010 yılından çok eski bir arkadaşım, dostum diyebileceğim bir isim. Spor organizasyonlarında karşı karşıya geldik. Birlikte çalışma fırsatı yakaladık. Pek çok kez birlikte seyahat ettik. Bugün anons dünyasını, spor dünyasındaki anonsçuluğu ve aynı zamanda sunuculuğu konuşacağız. Bu yoldaki hedeflerini ve bundan sonra bu yolda kendine hedef edinmiş insanlar için tavsiyeler alacağız diyebiliriz. Kendisine hoş geldin diliyoruz. Size de iyi seyirler diliyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bize kendinden biraz bahseder misin?
1994 İzmir doğumluyum. Tabii o kısmı birazcık hızlı geçeyim. Mersin'de basketbol oynadığım dönemde oynadığım takımın A takımı Basketbol Süper Ligi'nde mücadele ediyordu ve spor anonsörlüğüne başladım. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde başlayan macera sonrasında Türkiye Basketbol Federasyonu, Gaziantep Basketbol, TED Ankara Kolejlerle devam etti ve 2013 yılında İstanbul'a üniversite kazanmamla birlikte geldim ve o dönem Galatasaray'la çalışmaya başladım. Galatasaray Erkek Basketbol takımıyla 2013-2016 yılları arasında. 2016 yılındaki Euro Cup şampiyonluğu döneminde Abdi İpekçi'deki bütün anonsları yapan ve aynı zamanda o dönemki birçok ikonik oyuncunun da olduğu dönemde takımın bir parçasıydım. Sonrasında Darüşşafaka basketbol takımına transfer oldum ve 8 sezon orada çalıştıktan sonra aynı dönemlerde neredeyse voleybol maçlarında anons yapmaya başladım. Tabii bir yandan da eğitimim devam ediyordu. Televizyon haberciliği ve programcılığı okudum İstanbul Aydın Üniversitesi'nde. Ardından yine aynı üniversitede yeni medya yüksek lisansı yaptım. Sporun yanında aynı zamanda bir de kurumsal tarafı ekledim ve şirketlerin, firmaların hem basın toplantılarını, açılış törenlerini, ödül törenlerini ve bunun gibi birçok organizasyonu, yıl sonu gecelerini sunarak kariyerime devam ettim. Bir noktadan sonra kendimi geliştirme adına sporu birazcık daha geri planda bırakıp, çünkü spor çok özdeşleşmiş bir hale almıştım. Ve kendimi oradan birazcık daha dışarıda tutmak adına kendimi daha fazla geliştirebileceğimi düşündüğüm kurumsal organizasyonları sunmaya başladım ve halen de o şekilde devam ediyorum.
Bu işe başlama merakı nereden geldi? Nasıl oluştu sizde?
Aslında zorla başlatıldım. Sesimden dolayı dediğim gibi Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin altyapısında oynuyordum. Benim takım arkadaşımın babası o dönemki Süper Lig takımının genel menajeriydi, Necip Kapanlı. Eski bir gazeteci o da. Tercüman gazetesinde yazarlık yapmış bir isim.
Onun zoruyla başladı. Senin madem hem basketbol oynuyorsun hem sesin mikrofonik hakim olduğun için maçlarda anons yaptıralım sana diye zorladı ve o dönemin Mersin Büyükşehir Belediyesi antrenörü Ceyhun Yıldızoğlu, kadın basketbol milli takımının da uzun zaman antrenörlüğünü yaptı, baş antrenörlüğünü. Onun aramasıyla başladı süreç. Ceyhun abiye hayır diyemediğim için mecburen başlatılmış oldum ama ilk senemde daha 9. ayımda Dünya Basketbol Şampiyonası'nda çalışmaya başlayınca da basketbol tutkumla beraber bu işte artık benim yapmak istediğim iş dediğim dönem oldu.
Anlatırken en çok heyecanlandığın, duygulandığın maç ya da bir hangi organizasyon oldu senin açından?
Yani en unutamadığım hep Euro Cup şampiyonlukları oldu. Ben iki kez Euro Cup finali sonuç olarak basketbolda özellikle iç sahada oynanabilecek en büyük kulüp takımı finali Euro Cup. Euroleague'de bir Final Four organizasyonu var. Ama Euro Cup'ta aynı düzen yok. Euro Cup'ta bir ev sahipliği düzeni oluyor. Onu da ben basketbolda iki kez yaşayabildim. Hem Galatasaray'la hem Darüşşafaka'yla ve ikisinde de kupayı kaldıran taraf olduk. En duygusalı hangisi oldu dersen Darüşşafaka birazcık daha duygusaldı. Çünkü çok büyük bütçeli bir takıma karşı son saniye basketiyle bir Bayern Münih'e karşısında geçtiğimiz bir tur vardı. Ben masanın bir ucundan diğer ucuna ayakta detone olmuş bir şekilde o heyecanla 20 küsur sayılardan geriye dönmüştük. O sanırım en duygusaldı. Galatasaray tarafı daha etkileyiciydi. Çünkü orada bir taraftar kitlesiyle beraber bambaşka bir atmosfer vardı Abdi İpekçi'de. Ama duygusallık olarak bakınca ve daha etkileyici olan kısmı 20 sayıdan ilk yarı 20 sayı geride olduğumuz maçı geri dönüşle beraber son saniye basketiyle kazandığımız Bayern Münih maçı olmuştu.
Hiç heyecanlanmıyor musunuz? Yüz binlerin, on binlerin önünde herkes sizin sesinizi dinliyor ve sizin yapacağınız en küçük bir anonsla taraftar yani tabiri caizse gaza geliyor. İşte onları coşkulandırıyorsunuz, heyecanlandırıyorsunuz. İşte bir sayı olduğunda verdiğiniz coşkuyla taraftar da coşuyor. Hiç heyecan yaşamıyor musunuz o anlarda?
Heyecanlandığım çok dönem oldu. Özellikle Galatasaray'daki ilk sezonum. O dönemki yöneticilerden idari tarafta Galatasaray basketbolunda Murat Özyer ilk maçım. İlk defa İstanbul'da bir maçta anons yapacağım ve Beşiktaş maçı. Abdi İpekçi'de zaten anons yapmak fazlasıyla heyecan vericiyken bana demişti ki orta sahada yapabilir misin seremoniyi? Muhtemelen bu da zaten profesyonel liglerde orta sahada anons yapma geleneğini başlatan ilk hamle olmuştu Murat abinin bu isteği. Ellerim titremişti tabii. Ama sonrasında taraftarın size verdiği desteği fark edince ve sizin anonslarınızla yönlendirildiklerini fark edince onun rahatlığı büyük oluyor. Sonuçta Ultra Aslan ya da diğer kulüplerde çalışan arkadaşlarımızın çalıştığı taraftar grupları büyük taraftar grupları ve büyük kitleler. Onlar senin ıslık demenle ıslıklayıp senin dur demenle durdukları bir ortamda o mikrofonun gücü bazı şeyleri daha da rahatlatıyor gibi geliyor ve artık bir yerden sonra o rahatlık evresine geçiyorsun. Tabii ki sorumluluğu çok yüksek. Geçmişte yanlış anonslarla yapılan çok büyük olaylar çıkmıştı. Bu da sanıyorum ki Hem çalıştığımız insanların bizlere verdiği rahatlık, hem de o profesyonelliği birazcık daha hızlı kazanmak. Bu işe profesyonel açıdan bakmak önemli. Öyle bakarsan, profesyonelim olarak bakarsan bunu daha çabuk kazanabiliyorsun ama taraftar olarak yaparsan hataları da mutlaka beraberinde getiriyor.
Hiç hata yaptınız mı?
Hata yaptım mı? 2010 Dünya Şampiyonası'na hazırlandığımız dönemde Adidas İstanbul Cup'ta benim ilk uluslararası organizasyonumdu ve 16 yaşındaydım daha. İngilizcem çok yetersizdi. O dönem iki yabancı takımın maçında ulusal marşları ters söylemiştim. Önce B takımı ya da A takımı hangisini söyleyeceksem tam tersini söylemiştim. Ama DJ'imiz çok profesyonel olduğu için benim anonsuma göre doğru ulusal marşı açmıştı. Hata olmaktan çıkmıştı ama günün sonunda o benim için hata, hatta DJ dikkatli olmasa çok büyük bir hata olacaktı.
Pek çok uluslararası düzeyde Türkiye'de düzenlenen VNL olsun, işte buna benzer pek çok organizasyonda anonsçuluk yaptınız ve gayet de milli takımımızın başarılı olduğu zamanlarda anonsçuluk yaptınız. VNL dışında ne tarz organizasyonlarda anonsörlük yaptınız?
Basketbolda daha fazla uluslararası organizasyonda yer aldım. Bunlar neyle başladı? Altyapı Avrupa Şampiyonalarını bir kenarda bırakıyorum. Onlar diğerlerinin yanında birazcık daha organizasyon açısından da daha düşük seviyedeki işlerdi. Ama 2017 Avrupa Basketbol Şampiyonası, 2014 Kadınlar Dünya Şampiyonası, ondan önce 2010 Erkekler Dünya Şampiyonası'nda İzmir grubunda backup'tım. Yedek anonsördüm ama günün başlangıcındaki Türkçe anonsları yapıyordum sadece ama o organizasyonun da içindeydim. Milli takımımızın dünya ikincisi olduğu sene. Onun dışında işte Akdeniz oyunları var, VNL var, Grand Prix var. Voleybol tarafında tabii. Bu organizasyonlarda genellikle yer aldım. Hem basketbolda hem voleybolda ama onun dışında bisiklet organizasyonlarında da hem dünya şampiyonaları hem dünya kupaları bu tarz organizasyonlarda yine sunucu olarak yer aldım.
Başlarken söylediniz aslında ama spor tarafından biraz geri durmaya başladım ve daha diğer tarafa doğru, sunuculuğa doğru yöneldim dediniz. Sizi buna iten sebep neydi?
Spor anonsörlüğü özellikle basketbolda ben 1300'e yakın maç anons etmişim. 1300'ü geçmiştir hatta voleybolla birlikte. Toplamda 14 sene çalıştım basketbolla. Bir yerden sonra yaptığınız şeyler hep aynı olmaya başlıyor. Faul anonsu, sayının anonsu, farklılaştırma ihtimalin yok çünkü akan bir oyun var ve anons yapmanın belli sınırları var. Rakip yarı sahayı geçtiği zaman genellikle bitirmen gerekiyor. Kuralda her ne kadar bu öyle yazmasa da kitapta yazmayan kurallardan bir tanesi. O yüzden ekstra kendinden katabileceğin şeyler çok sınırlı. O yüzden de artık kendime yetmediğini düşünmeye başlamıştım ama bunun tabii en büyük etkilerinden bir tanesi de pandemi oldu. Pandemi dönemi maskeyle anons yapmak, boş tribünlere anons yapmak, sonrasında masaya oturtulmadan yine tribünden bir şekilde anons yapmaya başlamak seyirciyle beraber.
Bunlar tabii hem basketbol oynamış hem de yıllarca anons yapmış birini en azından kendi adıma beni geriye itti. Çünkü eskisi gibi keyif almamaya ve o heyecanı yaşayamamaya başlamıştım. İnsanlar maskeleriyle yeteri kadar o oyunun içine girme kısmını yapamıyorlardı. Ben o dönem koptum basketboldan. Kendimi farklı alanlarda geliştirmeye çaba gösterdim. Bu da kurumsal işler oldu. Çünkü kurumsal işlerde her firma, aynı firmayla çalışsanız bile X firması, her yaptıkları iş farklı bir iş. Aynı işi asla yapmıyorlar. Dolayısıyla kendini geliştirebileceğin, kişisel gelişim olarak da kendine farklı şeyler katabileceğin alanlar oluyor. Mesela enerji şirketiyle çalışıyorum. Her defasında bir işe gittiğimde güneş enerjisiyle alakalı yepyeni şeyler öğreniyorum. Başka işte rüzgar enerjisiyle ilgili başka şeyler öğreniyorum. İşte rüzgar türbinleri, yatırımlar derken daha böyle bir heyecan verici olmaya başlamıştı her işin farklı olması. Ve çok da özdeşleştiği için de basketbolu bırakmadan da o tarafa daha rahat kanalize olamayacağımı düşündüğüm için de kurumsal tarafa ağırlık verip spor tarafını en azından basketbol açısından birazcık daha geri plana attım ve sadece voleybolla devam ettim.
Bu işin bir eğitimi yok anladığımız kadarıyla. Siz kendinize mesela örnek aldığınız birisi var mıydı? Kendinizi nasıl eğittiniz? Bu işi yapmak isteyen insanlar nasıl bir yol izleyebilirler?
Sektör olarak acımasız bir sektör. Herkesin bir arada gözüktüğü ama aslında başka şeylerin de olduğu, böyle birlik olunamayan bir sektör. Birlik olunamayınca da güçlü de olunamıyor. İnsanlar aslında aynı işi aynı düzeyde yapmaya çalışsa çok daha farklı şeyler yaşanabilecekken herkes kendi adına adımlar attığı zaman da bu iş ne kulüpler bazında ne de kişiler bazında gelişebiliyor. Bir okulu yok. Bu tamamen kişisel gelişime bakıyor. Çok gereklilik olarak İngilizce söylüyorlar ama ben İngilizcenin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Uluslararası bir iş yapmıyorsanız. Ben hiçbir Türkiye Ligi maçında İngilizce anons yapmadım. 5 faul anonsları dışında. Ben ne yaptım? Zaten televizyon haberciliği programcılığı okuduğum için işimle alakalı, yani işin televizyon kısmıyla alakalı bazı dersleri almıştım. Ama bunların hangisi bu alanda beni destekledi derseniz diksiyon kısmı. Ama ben aynı zamanda bu diksiyon eğitimini seslendirme ve dublaj eğitimini özel olarak da aldığım için o alanda da hem ses, nefes, artikülasyon hem tiyatro eğitimi gibi eğitimlerle beraber küçük de olsa en azından tiyatro dediğim işin o seslendirme dublaj eğitimi kısmındaki kısımdı. O alanlarla en azından kendimi geliştirmeye baktım. Ve kişisel gelişim aslında bu birazcık da. Yani kendin işi görmenle beraber alanı görebiliyorsun. Ne konuda kendini geliştirmen gerektiğin kısımlarda eksikliklerini görebiliyorsun. Bu ilk olarak seslendirme ve dublaj eğitimiyle ben temelini almıştım zaten onun. Çok erken yaşta başlamış olsam bile. Diksiyon en temeli ama İngilizcenin çok önemli İngilizce. Hayatın her alanında önemli ve iletişim kurmak için de önemli. Takımda çünkü spor takımlarında çok fazla yabancı oyuncu var.
Ülkemizde de çok fazla uluslararası organizasyon düzenleniyor. Onlarda da yer almak isteyen biri varsa ki bu işin hedefler koyularak yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Hedefsiz yapmak bir yerden sonra tıkıyor çünkü insanı. Ben de hedefsiz kaldığımı düşündüğüm için artık zaten bir yerde bu sporu geride bıraktım. Çünkü hep aynı şey gibi gelmeye başlamıştı. Bunu söyleyebilirim. Yani kişisel gelişim tamamen. Kendini sınır koymadan her türlü eğitimle beraber bu işi desteklenebilir. Ve yapmak isteyen insanlar da mutlaka bu işe saygı duyarak, bu işi yapan kişilere de saygı duyarak yapması gerektiğini düşünüyorum.
Bundan sonraki hedef ne?
Yani bundan sonraki hedef, kurumsal tarafta bir hedef yok. Çünkü önü tamamen açık. Yeni yeni mutlaka sektörler, yeni işler hedef oluyor. İşte Teknofest bir hedefti mesela benim için geçmişte ana sahnesini sunmak. Onun içinde yer alabildim çünkü farklı bir organizasyondu. Ya bunun gibi farklı bir sürü organizasyon oluyor. Farklı, çok fazla marka var ve her markanın da her zaman farklı işleri olduğu için kesinlikle böyle bir heyecan verici oluyor. Hedef ne? Spor açısından baktığınız zaman voleybolun Avrupa Şampiyonası var gelecek yıl. Türkiye'de düzenlenecek. Henüz şehri belli değil ama büyük bir organizasyon olacak. Onda yer almak. Bu zamana kadar Filenin Sultanları'nı yaklaşık 3 yıldır ben anons ediyorum. O organizasyonda da olmak en büyük hedeflerimden spor açısından. Kurumsal olarak da kurumsal tarafta tabii ki önü hep açık olan bir alan olduğu için bir sınır yok. Kendimi heyecanlı hissettiğim her noktada olmak benim en büyük hedeflerimden biri olacak.
Televizyon yolculuğu olur mu ileride?
Televizyon olmaz gibi. Yani onunla ilgili spor tarafında özellikle çok fazla talepte de bulunulmuştu. Hem beIN Sports tarafında TV bu olmuştu. NTV'nin spor tarafında olmuştu son 2-3 yıl öncesine kadar. Yani orası da benzer şeyleri yaşatacakmış gibi hissediyorum bana. En başta belki keyifle yapabileceğim bir yer ama bir yerden sonra benzer şeyleri yapmak, hep bülten sunmak, hep ses okumak. Evet, farklı haberler okuyor olacaksınız ama hep aynı işi yapıyor olacaksınız. Ben birazcık da kurumsal taraftaki hata yapma ihtimalimi sevdiğim için oranın heyecanını, sahnenin aksiyonunu, sahne bana daha heyecanlı ve coşkulu geldiğinden oradan ayrılacağımı kesinlikle mesela heyecanlanmıyorsun kısmında bir yerde de o, ben Cumhurbaşkanı da sunsam, bir vali de sunsam, bakan da sunsam o sahnenin patronu ben oluyorum.
Adrenalin daha yüksek.
Ben onlara desem ki efendim şurada durur musunuz acaba? Onlar orada duruyorlar. Ya da bir ödül töreninde burada vermenizi rica ediyoruz dediğim zaman benim yönlendirmeme göre hareket ettikleri için beni orada heyecanlandırmayan, sahnenin gücü de o aslında. Çünkü sahnenin patronu benim. Her ne kadar devletin çok büyük makamlarında yer alan isimler olsalar da benim yönlendirmeme göre konumlandıklarını hissedebiliyor olmak bile benim o heyecanımı minimuma çekip sahnenin gücünü bana hissettiriyor.
Ses bu işte çok önemli.
Yani %100 değil ama etkili olduğu kesin. Benim sesim bas bariton olmasaydı bu işe başlatılır mıydım? Emin değilim. Sonuç olarak onun yani mikrofonik bir ses olduğunu düşünerek beni bu işe başlattılar. Basketbol oynamış ve basketbol kurallarını biliyor olmak bunun ikinci planıydı. Benim sesim böyle olmasaydı muhtemelen beni buna zorlamayacaklardı. Çünkü normal herhangi birinden farkım olmayacaktı. Bu bir farklılık oldu. Avantajları oluyor tabii ki. Mutlaka sunduğunuz işe göre. Çünkü bazı işler var. Reklamlardan da anlaşılıyordur, reklam seslendirmelerinden. Güven duyulması adına reklam seslendirmelerinde, özellikle banka seslendirmelerinde daha tok, işte bas bir ses isterler. Çünkü bankanın da güvenini insanlara aşılamaktır oradaki amaç. Böyle farklılıkları oluyor ve faydaları oluyor, avantajları oluyor. Ses önemli ama çok iyi bir sese sahip olup kötü bir diksiyona sahipseniz o mikrofonu vermezler.
Bu işi yapmıyor olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Valla ben lisedeki puanımla Bilgisayar Teknik Lisesi'ne gitmiştim. Anadolu Bilgisayar Teknik Lisesi'ne, yani Anadolu Lisesi'ydi. Teknik ve meslek lisesi kısmı da vardı. Ama ben bilgisayar mühendisi olmak istediğim için o dönemki puanımla lise tercihimi Anadolu Bilgisayar Lisesi'nden yana kullanmıştım. Muhtemelen bilgisayar mühendisi olmuştum. Hatta İzmir'de okumuştum kesin. Çünkü hedefim oydu.
<laughs>
İzmir'de doğmuş biri olarak hep İzmir'de yaşamı merak ettim. Çünkü ailemden orada çok bir insan olmadığı için İzmir'i yeterince bilmediğimi düşünüyorum. Hala da bildiğimi zannetmiyorum zaten. Çok az gidiyorum aileden kimse olmadığı için. En büyük hedefim hep oydu. İzmir'de bir üniversitede bilgisayar mühendisliği okumak.
Teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Bizim sorularımız bu kadar.
Ben teşekkür ediyorum. Yani bu işi yapacak insanlar ekranda ya da sahada hiç fark etmez. Bu işe tutkuyla sarılacaklarsa ve gerçekten saygı duyacaklarsa emin olsunlar ki çok büyük keyif alacakları bir iş onları bekliyor. Ama günün sonunda tabii ki her şeyin sonu bu işe ne kadar tutkuyla sarılacaklarına bağlı. Dediğim gibi tutkuyla sarılırlarsa önlerinde onları tutacak hiçbir şey olmayacaktır ve keyifle uzun yıllar çalışacakları bir meslek onları bekler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.